Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sofralara çok şık, özellikle davet sofralarına çok yakışacak mantarlı kaşar yapıyoruz. Mantarlı kaşar için gerekli malzemeler: bir paket mantar, iki yüz gram kadar kaşar peyniri ve teremyağı kullandım. Mantarlarımı güzelce yıkayıp ayıkladım ve iki yüz gram kadar kaşar peynirimi güzelce rendeliyorum. Bir borcamın içerisine mantarlarımı yerleştiriyorum. Üzerine az miktarda teremyağı süreceğim ve üzerini kaşarla kapatacağım. Teremyağımı bütün mantarlarıma sürüyorum ve bu süreçte fırınımızı yüz seksen dereceye ayarladık. Teremyağımızı sürdükten sonra ister az ister çok şekilde kaşarlar üzerine ekleyebilirsiniz. İşte bu kadar basit. Üzeri kızardıktan sonra kaşarların fırından çıkartabilirsiniz. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.